Bursa Orhaneli 300 Evler Mahallesi'nde 13.500 metrekare bir tarlanın fiyat incelemesini yapacağız. Muammen bedel 5.537.854 lira 60 kuruş. İhaleye çıkış bedeli 2.853.927 lira. Bir tane teklif var. 2.881.617 lira 30 kuruş şu andaki fiyatı var. %10'da KDV'si var. Bura nedir ne değildir ona bakacağız. Bursa Orhaneli 300 Evler Mahallesi 358 ada 9 parselde varsa 13.494,5 metre 94,85 santimlik bir tarla. Yeri bu şekilde dikdörtgen nimsi bir tarla. Banlak altı mevkiindeymiş. Yanında fabrikalar mıdır? Beshaneler midir? Böyle çiftlik. Yanında çiftlikler var. Yola yakın, Atatürk Caddesi'ne yakın bir konumda. Yolu var mı bir bakalım. Yanındaki parsellere tıklayınca parsel sorguda yolu var mı yok mu gözüküyor. Mesela burada bir boşluk var. Burası büyük bir ihtimal yoldur diye düşünüyoruz. Bu şekilde yolu var. Kadastro yolu var yani. Yanında küçük bir çizgi şeklinde yolu mevcut. Bu şekilde tıklayınca yollar meydana çıkıyor. Belki su kanalı da olabilir yani. Burada bir yeşillik var çünkü. Bazen su kanalının kenarlarındaki yerlerde yol olarak kullanılabiliyor. Bilirkişi raporunda ne denmiş ona bir bakalım. İhale evrak listesinden bilirkişi raporu çıkartılabiliyor. 12. ayın 3'ünde yaklaşık 4 ay önce bilirkişi tespiti 2024 tarihin 12. ayın 3'ünde bilirkişi tespiti yapılmış. Yerleşik alan dışında tarım amaçlı olduğu 4900 metrekarelik alana ayva bahçesi olarak kullanıldığı, kadastro yol cephesi olduğu belirtilmiş. Taşınmazın kıymetini etkileyecek tüm nitelik ve unsurlar, her unsurun ayrı ayrı değerlendirmesi, toprak yapısı, topografik yapısı, taşınmaz kumlu, killi, orta bünyeli ve derin profilli olup tuzluluk ve akrelik ve drenaj bozukluğu gibi verime olumsuz etki eden problemlerin bulunmayan bir toprak yapısına sahiptir.
Topografya taşınmaz düz bir yüzeye sahiptir demiş. İklim taşınmaz Güney Marmara ılıman iklim kuşağında yıllık ortalama yağış 714 milimetre, ortalama sıcaklık 14 derecedir. Tarımsal durum keşif sırasında dava konusunun taşınmaz ve çevresinde sulu tarım yapıldığı belirlenmiş. Taşınmaz ve çevresinde adapte olmuş Orhaneli ilçesinde sulu şartlarda ekim ve dikim yapılan her türlü ürün yetiştirebilme özelliğine sahipmiş. Ulaşım diyor. Taşınmazın ulaşım engelleyici ve kısıtlayıcı bir durum yoktur. Taşınmazın kadastro yoluna cepheli durumdadır demiş. Bu şekilde düzgün, düz bir tarlaymış. 5 küsür dönümünde ayva dikiliymiş. Bu şekilde resimlerde gözüküyor. Tarlanın değerini üzerinde ekilip dikilen ürünlerin yıllık verimlilik oranına göre değer tespiti yapmışlar. Bu da değişik bir değer tespiti. İşte buğday ekilirse, taze fasulye, kavun, domates ekilirse verim ve kilo böyle bir çizelge çıkartmışlar. Ürün fiyatını belirlemişler. Brüt gelirini hesaplamışlar. Masrafını düşmüşler. Net gelirini hesap etmişler. Buna göre yıllık çıkan ürünün fiyatına göre metrekare değerinin tespiti bu şekilde de yapılabiliyor. Taşınmazın birim değeri 291.67 çarpı 1.2 eşittir 350 TL metrekare olarak hesaplanmış. Metrekare değerinin 350 TL olabileceğini hesabına varmışlar. Bu da değişik bir değerlendirme raporu. Bunun neticesinde de 5.537.854 lira 60 kuruş fiyat tespiti yapılmış. Fiyat tespiti ne zaman yapılmış? 12. ayın 7'si 2024 tarihinde. Yaklaşık 4 ay önce yapılmış. Bilirkişi tespiti. İlan sitelerinde buraya emsal teşkil edecek fiyatlarda yerler var mı? Onlara bir bakalım. Orhaneli 300 Evler Mahallesi'nde 2875 metrekare bir tarla varmış. Metrekare fiyatına 817 lira fiyat istenmiş. Toplamda 2350 lira fiyat ortaya çıkmış. 357 ada 6 parselde bir yermiş. Bir bakalım yeri nasıl bir yer. İhaledeki arsaya yaklaşık 100 metre mesafede öyle bir tarla. Fiyatına da metrekaresine 817 lira fiyat istenmiş. İçerisinde herhangi bir şey yok. Dikili ağacı şunu bunu yok. 1000 lira istenilen bir tarla var. 5347 metre iki parça halinde bir tarlaymış. Bu şekilde üçgen bir tarla.
İkisi de birleşince kare şeklinde bir tarla oluyor. İçerisinden de sulama kanalı geçiyor. Yola cephe. Güzel bir tarlaymış. 3060 metre toplamda 5 küsür dönüm bir tarla. 222 ada 333 parsel. Yanlış bir parsel numarası verilmiş. O yüzden yer gözükmüyor. 200 lira istenilen bir tarla var. 10 dönüm satılık tarla. 35 dönüm demiş. Açıklamasına bir bakalım. 357 ada 15 parsel. 35 dönümde 10 dönüm satlık. Ona da 7 milyon lira fiyat istenmiş. Bizim ihaledeki baktığımız tarlayla da yan yana gibi bir şey. Çok yakın. 357 ada 15 parsel. Yan yana. Bitişiğinde ama 35 dönüm diye yazılmış. Normalde 10 dönüm burası. Bir yanlışlık, ilanda bir yanlışlık yapılmış. 7 milyon lirada fiyat isteniyor. Metrekaresi 700 bin liraya geliyor. Bannak altı mevkiindeymiş. Aynı mevki. Tarlada yan yana. Yine 700 lira istenilen 4626 metrekare bir tarla var. Ve buna bakalım. 352 ada 28 parsel. Burası Orhaneli'ne daha yakın. Konum olarak güzel bir yerdeymiş. Fiyatına da 700 lira isteniyor. Bu da gösteriyor ki bizim ihalede incelediğimiz tarlanın metrekare fiyatı 600 ile 700 lira arasında yapabilir. 5000 metrekaresinde ayva ağacı dikili. Bunların da bir değeri var. Yani burası 600 ile 700 lira arasında metrekaresi rahatlıkla yapar. Metrekaresi 600 lira yapsa 8 milyon lira gibi fiyat yapar. Bu tarlanın ederiz aşağı yukarı 8 milyon lira piyasa değeri var. 8 milyon lira edebileceğini düşünüyoruz. İhaleye bir teklif var. 2.881.617 lira. 617 lira 30 kuruş. %10 da KDV'si var. Bunu da göz önüne alınarak bu tarlanın güzel bir yatırım için bir fırsat arazisi olabileceğini düşünüyoruz.